Merhaba, burada e, şey hızlandırmak zorunda değil. Bir A S M R car wash çok iyi olur demiş. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Burayı, burada kesiyoruz. Video uzun olabilir. O yüzden hızlandırdım. Ben açamadan açıp geliyorum hemen. Şöyle keseceğiz şurayı şimdi. Bu sus bayağı bir iyi. Tamam şimdi. Çok güzel. Şuradaki yok. Şöyle çıkartacağım. Ben çıkartıyorum. Tamam, şimdi burada şurayı çok güzel açmak biraz zor. Buradan bak ya.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir video yayınlayabilirim. Bizim Grandma diye bir oyunumuz var. Onun ikinci bölümünü atabilirim belki istersen. Bakın. Neyse ben hemen şey açıp geliyorum. Şöyle açtım. Uzun videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Yeni uzun video atabilirim bugün. Ben bunu açacağım, çok az kaldı. Çok güzel. Arkadaşlar böyle çok güzel. Hadi görüşürüz.